Evet, herkese günaydın. Saat kaç?
10.40.
Oha, bir saat geçti mi? Evet, bizim kahvaltımız geldi. Kahvaltıdan hemen sonra sahile gitmeyi planladığımız için ben hemen şöyle ufaktan bir hazırlandım. Ben böyleyim. Göktuğ zaten 10 saniyede hazırlandığı için daha hazırlanmadı. Daha suratlarımız uyku şişliği yani gördüğünüz gibi. Ben nereye oturayım? Ben de yanına oturayım.
Yanıma
Şöyle bir kahvaltı geldi. 2 tane boyoz. Bu ne aşkım? Börek mi? Aynen.
Peynirli börek. <laughs>
Peynirli börek. Ben yemiyorum peynir. Patates, reçel, zeytin, salatalık, domates, şu helva. Burada peynir çeşitleri. Ben zaten peynir çeşidi yemiyorum. Burada ekmek var. Simit var. Burada da şöyle bir yumurtamız. Bir de kettle'da böyle bir çay geldi. Hadi başlayalım. Vantilatörün bizim valizdeydi herhalde. Tamam, getirsene bana.
Yumurtadan yiyor musun?
Ama oha ya!
Aa, çarptı belime çarptı. Hadi bye. Burada yol üstünde durduk.
Yol üstüne dur.
O neler? Oylu da yar. Hadi arkadan bir ayı gelsin buradan.
Loy loy loy. Evet, canlı böyle değil mi?
Gel gel. Evet.
Evet arkadaşlar.
Biz sonunda geldik. Şöyle göstereyim anlatmadan önce. Şu taraflar öncelikle çok dolu. Oraya herkes çünkü kendi şemsiyesini getirmiş. Bu tarafta birilerine aitmiş. O yüzden parayla da olsa girilemiyormuş. Ama denize yakın giriş burası vardı. Biz de bu öndeki şezlonglardan 2 tane şezlong aldık. Yüzmeyi bilmiyorum. Ama bu girmeyeceğim <laughs> anlamına gelmiyor. Bunun için ne aldık? Bu ne ya?
Ver.
Bu kaç?
<laughs>
9-12 yaş aldım. Bilmiyorum olacak mı?
Olur olur ver.
Marika diye bir yer. Aha oluyor gibi.
Olmuyor olmuyor.
Yaşı yoktu. Dedim 12, 9-12 yaş belki bir ihtimal olur. Diğerleri 3-6 yaştı.
Olmaz bu sana. Tahtadan yürümeye çalışıyoruz.
Şuraya çıkmak hedefimiz.
Oraya çıkacağız. Çıkıp geliyoruz. Evet, şöyle tepeden göstereyim de insanlar denize neden giremiyor bir anlayın yani. Şuraya bak, atlama. Biz buraya tırmandık, evet. Şuraya baksanıza.
Ben de seni çekeyim. Böyle ben seni burada fotoğrafını ekran görüntüsü alayım. Evet. Ben biraz kendime çeki düzen verdim. Şimdi mangalı yakmaya go. Evet.
Kömür nerede?
Beyefendi. Of of.
Getirir misin kömürü?
Kömür gibi. Nerede? Bu arada burada çok fazla kedi var bahçede demiştik. Şimdi mangal yakacağız. Mangal yakacağımız için de ben çok kilo almışım ya. Mangal yapacağımız için de dedik ki kokusundan uzak dursunlar. O yüzden onlara böyle bir mama aldık.
Beceriksizim, yemin ederim çok beceriksizim ya. Allah'ım bana güç ver, öğrenme gücü ver. Bana nur gelsin şöyle.
Bıçağı var bunun. Abi nasıl mükemmel yaptın Mine babayı?
Ellerine sağlık.
Nasıl yaptın?
Bak.
Evet. Soda Tekleme Part 5'e hepiniz hoş geldiniz.
Ama YouTube'dayız bu sefer.
Bugün farklı bir yerdeyiz. Neredeyiz? Tatildeyiz. Tatilde bile soda tekleme çekiyoruz. Yani burada karşılaştığımız takipçilerimiz bile bize diyor ki soda part 5 nerede?
Değil.
Bu kadar istiyorsunuz. TikTok gerçekten de TikTok'u öpüyorum. Instagram'a biraz küsüm soda konusunda. TikTok çok güzel beğeni alıyor soda konusunda. Haydi başlayalım. Ve bundan sonra biz mangal yiyeceğiz. Nasıl yiyeceğiz bilmiyorum ama burada Sprite'imiz var.
Mangal yemeyeceğiz, daha yakacağız, yapacağız.
Bunu biraz dikleye dikleye içeceğiz.
Başla.
Açtın mı hepsini?
Hepsini açayım mı? Bu an havası açık tamam.
Aç aç hepsini aç. Aç aç. Başladım.
Oo. Buz gibi buz. Bu nasıl içeceğiz kız?
En son ben videoda içmiştim işte sodayı.
Harbiden iyi içiyor ama. Ben daha önce bitirdim. Biraz. Bak manyak da belli var. Bak şimdi.
Peki, peki. Bir şey oldu sana ya.
Ben bir şey bilerek yapmıyorum şu anda. Ver.
Ben bu fedakarlığı yaparım lan. 5 tane vardı, 6 değil diye, eşit değil diye içmedik. Ben bunu yapıyorum. Ben bunu yapıyorum, sen de bunu bitiriyorsun.
Ya bu adil olmadı. Yap yap şu an öyle canım çok acıyor şu an yine. Bugün de bana bir şeyler oluyor. Kusuyorum ya. Ağzına geri de sinek.
Ay, ağzıma sinek girdi. <laughs> Görüşürüz.
Vallahi kustum kustum.
Evet, kedoşlara şey vereceğiz.
Ne?
Mama vereceğiz.
Nereye?
Şöyle mangaldan en uzak kısma vermeyi plan.
Bunlar ikisi.
Evet, ne söylemek istersiniz kameralarımıza?
Vallahi bir sürü var.
YouTube'umuza çıkacaksınız.
Bu Hasan Ali yesin işte tek başınayken.
Evet, seninle röportaj yapalım.
Öbürleri izin vermiyordu az önce.
Seni eve götürelim mi? Sen çok küçüksün, daha annen emiyorsundur büyük ihtimalle. Şuranın güzelliğine bakar mısınız ama ya? Şu ortamın güzelliğine bakar mısınız? Evet. Ben de azıcık keyif yapayım.
Ya aşkım versene şunları.
Sallanayım. Ne? Ne vereyim? Mama mı? Gel. Kap. Oha, bitirmişler onlar. Evet, dışarıda mangal olurken benim buradaki görevim salata yapmak. Bu salatalıklar böyle değildi. Daha demin kedilere mama koymak için o kabı çıkarttım mecburen. Her katını açalım ki içinde kurt mort olmasın yani. Zaten kabuğunu soyacağım bunların. Siz de gelin. Evet. Aşkım.
Hı.
Bence tadına bak bir tanesi. Ben tabağı böyle getirdim. Bir tadına bak bence ya. Pilav için hem pirinç almamız lazımdı hem de yağ yok. O yüzden yanına makarna yapacağız. Sade makarna istedi Göktuğ. Çok ince doğradım. Bunları.
Dur ayol. Tamam, sakin.
Beni de tut şöyle kenardan.
Evet, biz yemeğimizi yedik, evi topladık. O araya görüntüleri ekleriz. Şimdi şöyle bir çıkıp
Bekleriz. Evet.
turlayacağız.